Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihine geldik. Stellantis grubundan olan Citroen'den de fiyat farklılıklarının açıklandığını görüyoruz arkadaşlar. Dilerseniz nasıl bir fiyat farklılıkları var hep beraber inceleyelim ama lütfen sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Citroen C üç ile başlayalım. beş ileri manuel seksen üç beygirlik C üç fil paket üç yüz yirmi sekiz bin liradan üç yüz altmış beş bin lira arkadaşlar, otuz yedi bin zam. yüz on beygirlik otomatik olan dört yüz kırk beş bin liradan dört yüz elli bin liraya beş bin zam. Bir de arkadaşlar yeni, e, Shine Business paket geldiğini görüyoruz. dört yüz altmış bin liralık fiyat var. E, E A T sekiz Shine pakette dört yüz elli sekiz bin yüzden dört yüz yetmiş bir bin liraya on iki bin dokuz yüz. Gördüğünüz gibi C üç cephesinde beş bin lirayla otuz yedi bin lirasına zam olduğunu görüyoruz. C üç Aircross'ta devam edelim. bir iki yüz otuz beygir E A T Feel dört yüz seksen dört bin beş yüzden dört yüz doksan sekiz bin beş yüze on dört bin. Feel Bold beş yüz beş bin beş yüzden beş yüz kırk beş bin beş yüze kırk bin. Shine paket beş yüz yetmiş üç bin liradan altı yüz on üç bin liraya kırk bin. Dizel Feel Bold şu an sadece bu var arkadaşlar dizel olarak beş yüz elli bin dokuz yüzden beş yüz doksan bin dokuz yüze kırk bin arkadaşlar. C üç Aircross'ta on dört bin lirayla kırk bin lirasına zam olduğunu görmekteyiz. C beş Aircross'la devam edelim. bir beş dizel yüz otuz beygirlik E A T sekiz Feel Bold yedi yüz otuz bin liradan yedi yüz seksen bin liraya elli bin. Shine paket yedi yüz seksen yedi bin beş yüzden sekiz yüz otuz altı bin beş yüze kırk dokuz bin. Shine Bold paket yedi yüz doksan dört bin liradan sekiz yüz elli bin beş yüze elli altı bin beş yüz zam. bir altı yüz seksen beygir E A T sekiz Shine yedi yüz altmış yedi bin beş yüzden sekiz yüz yirmi üç bin lira elli beş bin beş yüz. Shine Bold yedi yüz seksen yedi bin liradan sekiz yüz otuz yedi bin liraya elli bin zam. C beş Aircross'larda kırk dokuz bin lirayla elli altı bin beş yüz T L arasında zam var arkadaşlar. C dörtte devam edelim. bir iki yüz beygir altı ileri manuel fil paket C dört dört yüz seksen dört bin beş yüzden beş yüz yirmi dört bin beş yüze kırk bin. Aynı aracın otomatik Feel Bold beş yüz yetmiş bin beş yüzden altı yüz on bin liraya otuz dokuz bin beş yüz. Shine paket altı yüz on dört bin liradan altı yüz elli dört bin beş yüze kırk bin beş yüz zam. bir iki yüz elli beş beygirlik E A T sekiz altı yüz kırk beş bin beş yüzden altı yüz seksen beş bin beş yüze kırk bin. bir beş dizel sekiz ileri Feel Bold altı yüz yirmi beş bin beş yüzden altı yüz altmış beş bin beş yüze kırk bin ve son olarak Shine Bold altı yüz altmış iki bin beş yüzden yedi yüz iki bin beş yüze kırk bin arkadaşlar. C dört cephesinde de gördüğünüz gibi otuz dokuz bin beş yüz ile kırk bin beş yüz T L arasında zam olduğunu görüyoruz. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.